Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizinle biliyorum çok zamandır video atmadığım için çok zamandır video gelmiyor. Ama bugün size yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adını açıklamaya koyarım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun, tavsiye ederim. O zaman hiç uzatmayalım ve başlayalım. Oyunu biraz biliyorum. Oynadım bayağı. Çok değil skorlar yaptım. O yüzden bayağı biliyorum. Abi şu böcekleri almanızı tavsiye ederim bu arada. Şimdi oyunun mantığı şöyle. İplerden şu kuşlara değmemeye çalışıyorsunuz. Artık öyle demeyeceğim. De, hem bir yandan şu böcekleri yiyor abi. Yersek ne oluyor göreceksiniz. Söylemeyeyim, spoiler vermeyeyim abi. Ay şu kuştan nefret ediyorum. Ben oynadım şurada bir. Buradan bir geliyor da. Şu böcekleri yiyin. Abi uçak. Ha. Bir de şu değişik kuş türleri de var. Yani şunu diyeyim artık şöyle. Abi yani mesela şu uçak kuş görüyor musunuz? Kafası farklı. Tombiş bir kuş var mesela. Bir sürü tombiş kuş. Bir tane şurada normal kuşlar var. Ay şu dev kuş bayağı sinirli. Yani çok, çok kötü bir kuş aslında. Abi yardım abi bizi. Bizi engelliyor. Bu da benim. Ha şu barı doldurdum. Böyle uçtum abi. Böyle bayağı ilerleme sağladı. Oyun dur. Oyun dur. Oyun durur. Abi geç artık. Hayır. Öf ya.
Ve istediğin bir eşyaya dönüş. Bir sandalyeye dönüştün. Geliyor. Kaç.
Abi kaybettik ya. Çok da iyi ilerlemiştik aslında. Oyunu indirmenizi öneririm. Hem eğlenceli hem canı sıkıldı da oynanabilir bir oyun. O yüzden tavsiye ederim de. Şöyle bir şey var, birazcık sinir bozucu olabiliyor. Özellikle skor yapmaya çalışıyorsunuz yani. Ben bayağı 91 skor yaptım. O yüzden yani ben 100 yapmaya çalışıyorum skor. Dur. Bow. Yo. Hoppa. Hop. Gel buraya. Hop. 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 Alttan da birazcık uzun durursanız Geliyorlar. Keltoş kuşlar <laughs> geliyor. Kaçmam lazım. Birazcık uzun süre durursanız. Uzun süre durursanız işte. Alttan keltoş kuşlar size saldırmaya başlıyor. Yani nasıl diyeyim? Alttan farklı keltoş kuşlar geliyor. Yes. Abi. Yes. Oh yeah bro. Ben niye İngilizce konuşmadım önce? Abi git. Git keltoş uçan kuşlar. Artık nasıl denebilir de. Bak. Bak bunları denemem lazım. Yoksa zıplayarak gittiğiniz için bu da bak ya. Ay olur dur. Oh iyi ki de o fazladan can vardı bende. Bir de o aldığım şey beni öf ya. Boş boş gitti. O 80 yapmışız bir de. Hoppa. Gel lan. Gel buraya. Oğlum niye şimdiden bu kadar zorlaşmaya başladı ben de anlamadım. Oyunda bir seviye yok, bir şey yok. Sonsuza kadar giden bir oyun ve arka planda da bir sürü insanlar var, görüyorsunuz zaten. Onlar da işte çocuk. Bir de niye sadece biz tüylüyüz diye sorarsınız. Şimdi biz aynı onlar da bizim gibi böyle yeşil tüylüydü. Ama onların da tüyleri bir şekilde gitti artık nasıl olduysa. İşte tamam mı? Ondan sonra bunlar da artık keltoş kaldı ve artık niye bize saldır, artık biz niye onları deyince kaybediyoruz ben bilmiyorum. Hayır, hayır, arkadan keltoş kuşlar, arkadan keltoş kuşlar geliyor. Evet ya. Abi şu keltoş kuşlar çok değişik. Abi siz de bizim gibi bildiniz ya. Nasıl? Of ya, anlamadık o sonucunu. Abi koş koş koş. Of. Abi oyun çok iyi bu arada. Şu an 21 skor yaptım. Şurada gözüküyordur sayılar. Pop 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 pop. Ve hayır. Ya tabii ya 38 yapmışız. Aslında iyi skor. Yani iyi sayıdır.
Ama o böcekleri almanıza da gerek yok aslında. Ama alın yani. Tavsiye. Bence alın yani. Yoksa öyle uçmuyorsun. Ben şunu bir alsam ya, bedava böcek sonuçta. Bir daha karşımıza çıkmıyor. Çıkar da. Ya az ihtimalle çıkıyor. Sanki çok nadir bir şey gibi de. İşte az çıkıyor. O yüzden yani almanızı öneririm yani çoğunlukla. İsteyenler alsın, istemeyenler almasın diyecektim de öldüm bu sefer de. Hop hop. İlerle abicim. İlerle. Oğlum hadi uç. O bir kadar. Hayır. Hadi. Gitme zamanı. Uy. Uy. Hadi git. O keltoş kuşlara değmemen lazım. Artık bunu da ne koyalım yorumlara yazın. En çok like alanına bu kuşun adını koyacağız. Haberiniz olsun. Ben kalp atmayacağım direkt. Ama siz yazın, en çok like alan hangisi ise, yani en çok like alan hangisi ise onun adını koyacağız. Ördek gibi bir şey aslında bu. Aslında bu ördek gibi bir şey de. Ben ilk önce şey diyorum aslında öneri olarak ben sadece söylüyorum. Bence bunun adı ördek tarzı bir şey ama ne koyabiliriz ben de bilmiyorum valla. <laughs> Siz yazın. Herkesin yorumu en çok like kalırsa o kişinin söylediği adı koyacağız. Koyacağım yani. Haberiniz olsun. Keşke altta koyabilsek ya. Oğlum bir de bu oyun sanırım sonsuz ilerliyor. Hayır ya, çok ilerledim. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. O zaman hepinize görüşürüz ama son bir dakika. Ve o zaman görüşürüz.